Kanka ben hiç söylemek istemedim. Bir kill hakkım var diye sakladım.
Yani ya o ya da senle Sait Sarp katilsiniz. İkisinden biri. Çünkü Sait'i desteklemiş oldu.
Mert'le ben mi?
Benim katil olma imkanım yok. Benim nerede olduğumu, ne olduğumu, ne yaptığımı biliyor. Fulya abla olan bendim zaten.
Ama Sait
Ses deneme tamam.
Oo abi.
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Güzel oyundu ama.
Abi iki tane mi koyuyor?
Koruma.
Tukan burada kaç. Tukan'dan kaç.
Orada adam var, ölü var. Burada burada.
Niye lan benden niye kaçıyorsunuz?
Burada. Bana kitaplığın orada ceset var dedi. Git al dedi. Oradan da Tukan abi, Mert, Baboli çıkıyordu sanırım.
Hayır oğlum ben...
Hayır.
Hayır.
Giriyorduk oğlum. Dışarıdaydık. Daha yeni giriyorduk.
Ben Mert'i gördüm orada. Mert kitaplığın sağ altındaydı tam ama sonrasında Baboli de soldan geldi diye hatırlıyorum.
tamam. Biz hiçbir şekilde içeride değildik. Lazon'un cesedini hiçbir şekilde görmedik. Biz ilk başta sadece sağdan mı ne alttan mı ne bir yerden geldik. Ganalı'yı berberde gördük. Ondan sonra geldiğimizde Tukan abiyi yukarıda gördük yine o kadar. Yani biz içeride Tukan abiyi gördük o kadar.
Ben içeride değildim. Ben dışarıda tam kapının orada duruyordum bu arada.
Yer neresi oranın kapısı içeride.
Soldan da Baboli geldi diye hatırlıyorum.
Tukan'ı biz ilk havuzun orada görmedik mi? Sonra sola gittik hepimiz.
evet, Aşağıda gördük sonra sola gittik. Tukan abi de oradaydı.
Tukan burada kaçın kaçın dedim. Ondan sonra o da bize bizimle sola geldi.
Aynen öyle.
Sol tarafta başka kişiler vardı yani.
Ama aslında bizim o Tukan abiyi gördüğün yerde zaten kil çıkmış Baboli.
Harbi mi?
Arkasında olduğu için görememeniz normal de ortadan çıkan birini görmediniz mi?
ben İçeri girmediğim için görmedim ben. Yani varsa da görmedim.
Emin, emin.
Abi şunu normalde yaşasam beni 3 saniye yaşatmazlar amına koyayım ya.
Ben çıkanı görmedim.
Kanka orada Kanalı çıkıyordu bak bir tek onu biliyorum.
şaka gibi amına koyayım.
Bu arada
Berberde Ganalı görev yapıyordu orada.
Gördük.
Oğlum ya nasıl oldu bu ya? Ya nasıl oldu ya abi bu kafayı yiyeceğim amına koyayım.
Arkadaşlar şu an
ortada net bir kanıtınız yok.
Verdiniz?
Ben Sait'e var abi önümüzde kesti diyor.
Bak direkt Abi önümüzde kestik de yani hani önümüzde kestik de yani hani kestik de yani hani herif konuşamadı bile.
nasıl yok?
Neyse.
Belki de kestiler, susturdular.
Aha.
Bence...
Allah'ım. Allah'ım.
Yok oğlum bence sana bir söyleyeyim mi? Mert'e dikkat et. Çok şey yapıyor.
Oğlum Mert beni öldürmedi. Benim en güvendiğim Mert lan.
Ha öyle mi? İyi.
Evet.
Ben direkt
Ha Koray %90 katil ya. Bence %90 katil yani. Çünkü diyorum ya tam katil.
abi Sizin o şeyi yaptığınız o dönem yani öyle mi diyorsunuz?
Yüpe'nin astral olduğunu doğrulayan kim var?
Bak az önce ben şey yapamam öyle bak Sait de az önce suçlandı, susturuldu.
tamam,
Sayne şu an suçlanıyor, konuşamıyor.
Baboli Burak vent atmış
bence Mert'te bir sakatlık var. Bak harbi
Tukan abi de dikkat edin. Tukan abi de dokuşu dikkat edin.
Yani okey.
Bitti.
Abi
Abi inanılmaz.
Abi sürekli bak ben şeye gidiyorum böyle.
Yani-
Abla seni doğrulayan kimse yok ama.
Abi doğrulayan kimse yok.
Burada Kimse yok.
Lan soldaydı.
Değil bu.
Abi oğlum Fulya'nın sürekli bir şey söylüyor. Oyunun en başında Fulya bir şekilde ölüyor oğlum ya. Nasıl iş lan bu?
Aa.
Aa.
Ben diyorum.
Abi net info veriyorum bir saniye.
Solda çıktı diyorum, ben soldayım bak.
Nasıl niye asıyoruz? Nasıl kestirdim? Za.
Aa.
Lay lay la la lay.
Lay lay.
Duydun mu Black Rose?
Ne dedi abi, ne dedi?
Aa yani ölmesine çok sevindi, anladın mı? Aa yaptı böyle.
Baboli mi?
Evet, farkında olmadan Aa yaptı.
Zili çalıyorum.
Ama Dodo olabilir mi suçlayıp suçlayıp bak. Az önce Dodo için şey mi dedi o kendini?
Bir şey.
Durdu durdu. Durup sabotaj mı yaptı? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Baboli, Baboli git, Baboli git, Baboli git.
Dur lan. Baboli stopajı <laughs> sabotajı şey yapsana, çözsene.
Tamam.
Kanal sen de
Kapılar kapandı. Görev yapıyorum şurada hemen.
Toplu gezmeyin, toplu gezmeyin.
Zil bassak,
Güvercin vardır.
Güvercin galiba, güvercin galiba. Baboli güvercin olabilir. Hepimizi yaladı amına koyayım gitti bak, ben size söyleyeyim.
Basacak mı?
Basacağız oğlum kanka iş. Bak hepimizi yaladı, şarkı falan söylüyor.
Tamam.
Fulya'nın ölmesine çok sevindi falan, çok değişik davranıyor Baboli. Baboli senin rolün ne?
Bir şey söyleyeceğim. Bir saniye. Bir şey. Şey levazımcıyım. Bir şey söyleyeceğim. Bu Mert var ya.
Şey levazımcıyım. Bir şey söyleyeceğim. Bu Mert var ya. Mert. Büyük ihtimalle ben onu gördüm Fulya'yla.
Tamam. Nerede?
O Fulya ile iki tane kill aldınız, siz yukarı doğru koşuyordunuz yöne. Evet, senin skinini görünce hatırladım şu anda, evet.
Arkadaşlar Baboli
Engineer.
Ben yanlış hatırlamıyorsam Baboli az önce
Baboli yüksek ihtimalle
Bir dakika.
sarışın demedi mi katil amına koyayım?
Engineer Engineer dedi.
Zaten yanlış infolar veriyor. Yani Baboli %90 Dodo.
Dodo olabilir.
Dodo kuşu, Dodo kuşu olabilir mi?
Evet.
%90 Dodo, Fulya'yı az önce astıktan sonra oyuna girdi ya ama <laughs> yaptı böyle. Yani bir kötü taraf var, bir kötü taraf var. Ama Sait'in de içinde susturmuş olabilir. Baboli ters.
Aha Fulya baş belası ne yapıyor?
Ya sen var ya hep bana oynuyorsun ha.
Sen çok tehlikeli bir insansın ya.
Zile basarsanız ben ölürüm.
Niye?
Zile basarsanız ben ölürüm abi.
Niye?
Abi çünkü tetikçi var.
Abi
Direkt zile basmayın.
Rolü ifşa, rolü
Şu an tetikçimiz var. Çat diye çakarlar.
Harbi mi?
Baboli çok...
Evet abi.
Baboli güvercin mi lan acaba? Çok geziyor bak.
Evet çok geziyor.
Abi basarsa.
Ben kestim. Ben kestim. Sakin. Basmayın.
Dur basmayın.
Basmayın.
Zile basarlarsa emin Zile basarlarsa eminim.
Vermiş olması lazım şu an burada.
Lan Baboli'yi kesti biri.
öldürdüler lan.
Baboli'yi kesti biri.
Basmayın.
Basma basma basma.
Basma.
Doğru diyor, doğru diyor. Ben güveniyorum, güveniyorum.
Basma. Baboli'yi öldürmek zorundaydım. Çok tek tek hepinizi geziyordu. Zile basarsak Black Rose'u öldürürler. Tamam mı? Şu an ama ben de göte geldim. Koray şerifti. Ben kanunsuzum.
Koray, Koray Burcu'ydu, Tuğkan abi de
Bakın buradakiler biliyor. Az önce gezerken Fule hiç burada yoktu. Ganalı yoktu. Fule seni suçladığım için söylemiyorum. Fule rolü ne?
Sence burada söylemek mantıklı mı?
Artık mantıklı.
Söyle abi, söyle.
Herkes çıktı.
Çabuk söyle artık.
Hayır mantıklı değil. Niye söyleyeyim saçmalama.
Tuğkan abi kanunsuz, ben mühendis, sen
Aha. Self report.
Başka
Valla benim iki tane şüphelim var arkadaşlar. Net söylüyorum. Biri Ganalı, biri Fulya. Fulya senin de şimdi claimlemen lazım.
Her zaman ben her zaman zaten şeyim ya.
Söyle rolünü. Hayır bir şey değilsin. Şu an ajitasyon yapma. Rolün ne?
Ama söyle. 3-4 kişi kaldı şurada. 5 kişi kaldı.
Hayır bak cenaze levazımatçısın diyeceğim diyeceksiniz gene hayır değilsin.
Hayır, cenazeci benim, cenazeci benim. Baboli'ye baktım cidden güvercindi.
Hayır.
As Fulya'yı.
Baboli'ye baktım cidden güvercindi.
Bir dakika, şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bastım Fulya ablaya.
Ben söyleyince niye
Bastım Fulya ablaya.
As Fulya'yı, Ganalı'ya dikkat.
Abla çünkü ben de rol az önce kontrol ettim.
Arkadaşlar ben veriyorum bak, birisi verdikten sonra birisi bana bak birisi bana diyor ki sonra hayır o benim diyor ya.
Şu'ya sonsuz güveniyorum.
Diğeri Ganalı.
Manyak mısınız?
Diğeri Ganalı o zaman.
Ganalı açıklama yaparken birini
Galiba diğeri Ganalı.
Abi gerçek.
öldürmemiş olabilir.
Yok, Ben değilim.
Hayır durun.
Harbi ben değilim.
Ortada iki biz şu an kazandık %90 ama kazanmamışsak da Ganalı büyük şüpheli rollerimizi de biliyor artık.
Bitmezse Ganalı olabilir abi.
Yeah.
Fulya abla bizi
Baboli güvercinmiş.
Ya var ya bir tek Ganalı kaldıydı ya.
Bak Baboli'yi kim öldür seni mıhlıyorum.
Seni var ya bitireceğim Tuğkan. Sadece Ganalı kalmıştı.
Herkesi
Ben sana göstereceğim. İlk Ganalı ölürse bilin ki katil benim.
<laughs> Hayır yok. Ulan katil gidip direkt Ganalı'yı öldürecek şimdi amına koyayım.
Oğlum kimin ne olduğunu anlamıyoruz ki Astral'da. Konuşması lazım. Kim? Bunlar kim? Hiç konuşmuyorlar.
Çok gezme amına koyayım. Şüphelisin diyorlar adama. Adam gelmiş burada hala tatava peşinde. Manyak çocuk.
Aynayı bulmam lazım. Ayna çabuk zile bas. Zile bas. Zile bas.
Kim emin misin?
Tuğkan bakın arkadaşlar. Hiç uzatmaya gerek yok. Net katil. Keselim. Bana
Oğlum niye neden?
Gözümün önünde kesti arkadaşlar. Ben tamam claimliyorum kendimi. Astralim. Sayna beni koruyordu sağ olsun. Ona güveniyordum. Ben gittim abi.
O sırada Tuğkan'ın kendi kendine konuştuğunu gördüm. Sol üstte gitti, restoran mıdır, bar mıdır ne?
Bir şey diyeceğim.
Orada doğradadı.
Oğlum benim sol üstte işim bile yoktu.
Doğru da.
Arkadaşlar meydanda şuyla karşılaştım. Bankada görevimi yaptım. Daha sonra iskeleye doğru yürürken zile bastınız zaten. Şu an Baboli Dodo olabilir.
Abi rolü ne rolü? Şu an sana çok ağır itham var.
Dodo olabilir.
Abi Dodo değil. Ben Burç'u abi nasıl öldüğüne inanıyorum.
Ben şu an rolümü söyleyemem. Rolümü şu an asla söyleyemem. Bir el sonra söyleyeceğim size.
Söyleyemez, söyleyemez.
Abi kesin de bana
Hayır söylememeliyim.
Öldürdün diyor gözümün önünde.
Söylememeliyim.
Ölmedi mi? Tuğkan ölmedi mi? Oğlum. Niye kesmediniz? Ay burada Tuğkan kaçan.
Oğlum Baboli gel gel.
Git buradan.
Eğer bana bir oyun oynuyorsan sana bir info sadece sana vereceğim. Bir kişi daha bilir.
Ananı sikeyim, öldürecek herhalde bu beni. Herkes buna inanıyor. 4 kişi sadece oy veriyor. Diğerleri
Niye vermiyor abi?
Oğlum çünkü hayır çünkü işte oyunu bozuyorsun.
%100 katil adam yani.
Ben sana açıklayamadım yine zile basıldığı için. Öyle bir durum yok. Sen şu an karıştırıyorsun ortalığı. Bu arada ben sana güveniyorum ha. Herhangi bir şekilde şöyle böyle yapıyorsun demiyorum. Ama bir el sana o infoyu vermem lazım. Bilenler de çaktırmayın bak.
Mert sen o yüzden mi girdin bu arada?
Tamam lan.
Headshot falan atmasınlar.
Beni ellemeyin, ben gideceğim.
Infoyu ben sana yanına ruhani bölgeden geleceğim.
Gel.
Sen benim asıl kendimin nerede olduğunu bilmeyeceksin.
Tamam. Tamam.
Git
Mert sen o yüzden...
Ben nerede bekleyeyim?
nerede bekle biliyor musun? Zilin orada solda bekle, tamam mı? Oraya kimse gelmesin bana. Ben ruh olarak geliyorum yanına.
Tam kimse gelmesin.
10-20 saniye sonra orada ne olduğunu söyle bana.
Tamam.
Kanalı ambara gel.
Güvenmiyorum çünkü. Ruhumu kesemezsin ya.
Nerede? Bir dakika ben şu infoyu bir vereceğim abi. Bir gidin abicim şuradan.
Ben uzakta bekliyorum.
Git gelme abi.
Olsun bu ne biçim bir iş.
Sıçacağım ya.
Ha.
Ben taklitçiyim taklit. Ya Kordi! Bir siktir git ya. Ya abi bütün oyun bozuldu ya. Sikeceğim ha.
Bir saniye.
Gerizekalı ya.
Kordi.
İnanılmaz bir herif abi.
Kordi.
Baboli sikeceğim ya. 2 saattir plan yapıyorum be oğlum ya.
Siki önümde adamı kesti.
Ama
Üstüne vente girdin. Nasıl taklitçi böyle taklitçi mi olur amına koyayım?
Oğlum kesmedim kesmedim. Senin şu an keserim istesem.
arkadaşlar ben mi yanlış biliyorum? Lazona kesti Cordyceps'i.
Ölüyordum.
Baboli kim kesti şimdi bu cesedi?
Yanlışlıkla öldürmüş olsam ölüyordum.
Kim kesti bunu?
Ben kestim.
Oğlum bu Lazona'yı assın ya. Oyun amına koyayım dalga mı geçiyorsunuz ya?
Evet, katil
Abi vallahi bak. Vallahi da denmez ama şerifim.
Kanka iki katil bulmuş oldun, oyunun bitmesi lazım.
Kanka.
Baboli, Kordi yanımızdaydı.
Ama zaten birbirini desteklediler.
Yanımızda gülüyordu herif amına koyayım.
Bir saniye. Tamam.
Kordi sen neredesin? Aa.
Öldü Kordi, öldü.
Kordi ölmüş.
Öldü abi.
Ben mi kestim Kordi'yi abi?
Kordi'yi öldürdüm abi. Kordi'yi öldürdüm ben zaten.
Çıldıracağım 3 eldir ya.
Yok, bizim yanımızda kesti Kordi.
Ben kestim.
Bu sürekli katili öldürdüm.
Güvercin bak. Güvercin ya da pelikan var. Güvercin.
Ya reis taklitçiyim diyorsun. Taklitçi adam kesip
Hatırlamıyorum.
Adam kesip vente girebiliyor mu?
Vente girdin.
Adamı kessin vente girdin. Nasıl
Taklitçisin. Öyle taklit mi olur amına koyayım?
Amına koyayım?
Vente girdi diyorlar. Geçe basın.
Ha baba <laughs> adamdır Tuğkan abi suçluyor bu arada. Ortalık çok karışık.
Hayır Lazona vente girmedi abi bu arada.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Ben mal mıyım acaba ya?
Kafayı ben yiyeceğim ben. Bu el var ya.
Ben malım herhalde.
Epik epik. Bu el, estağfurullah da bu el epik.
Malım ya. Ya sikerim bu elde kesmezseniz yeter. Böyle bir şey olamaz ya. Hepsini kandırdı ya. Gözlerimle gördüğümü biliyorum ya. Lan! Sen kime oy veriyorsun Ganalı?
Abi?
Kime oy veriyorsun Ganalı?
Ben Lazona'ya vermiştim.
Oğlum Tuğkan'ın ne tifosunu veriyorum. Niye vermiyorsunuz oy adama?
Ali Veli. Ali Veli. Ali Veli.
Tamam gel. Gel reis. Gel. Ali Veli dedin.
Gel Şükran abi.
Ali Veli dedin.
Asın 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 asın. Tuğkan abi doğru söylemişti. Baboli şifre neydi bir daha söyler misin bir dakika bir?
Çözüm çok basit.
Ali Veli oğlum.
Şifre neydi?
Ali Veli dedin.
Doğru diyor. Astral bu adam astral bu adam astral. Tuğkan abi doğru görmüş o zaman.
Şükür. Oh be.
Ya. Zile basamadık ki.
Adam harbiden götünü yırttı bak kaç eldir.
Ulan ben bile o kadar kötü
Dinlemediniz ki.
Abi şüpheli.
oldum ki ben bile acaba dedim ya. Ben mi yanılıyorum dedim ya.
Bak Tuğkan abi şüpheli, sıkıntı yok da. Baboli emin değiliz.
Abi gerçekten inanılmazsın Tuğkan ya.
Baboli'ye niye inanmıyorsunuz abi? Baboli'ye niye inanmıyorsunuz?
Kanka götü.
Tek tek anlattım ya. Şaka gibisin.
Oğlum Baboli net info veriyor size.
Abi bak beni karıştırdın diyorum sana, anlamıyorsun.
Ya hala karıştırdı diyor.
Beni...
<laughs>
Ben bundan sonra 10 kişiyle birlikte gezeceğim. <laughs> Baboli ile gezeceğim bu sefer.
Ha. Allah aşkına benle gez.
Baboli ile gezeceğim ki ölmeyeyim. Bu ne ya?
Dost olalım. Gel gel.
<laughs> Bu sefer de katilsin değil mi?
Görev yapacağım.
Yap hadi, koruyorum lan seni.
Yani bak sana bir info vereceğim. Gel şöyle. Gel be.
<laughs> Öldürme bak. Oradan verebilirsin.
Gel gel. Vallahi öldürmeyeceğim. Bak ben ünlüyüm. Kesildiğim zaman sana haber gelecek. Buradan bunu not al, tamam mı?
Tamam.
Az önce de gerçekten beni kötü hissettirdin yani.
Tamam. Şeyde yok lan, ben ama oyun yaptım orada. Yapacak bir şey yok. Az siktir.
Lazona ile beraber
Ana! Lan!
geziyor.
Lan!
Gel gel.
Çabuk!
Ananı sikeyim.
Tutun şunu!
Çok korktum.
Yalvarırım beni.
Aa, bomba attı biri. Çok korktum.
Yalvarırım benim çikin!
Az siktir artık. <laughs> Az siktir artık. Şaka mı lan bu?
Tuğkan'la ben muhabbet ediyordum. Bana verdi, ben de geri ona mı verdim? Ne oldu amına koyayım?
Adam verdiğim bombayı 10 dakika koşturup getirdi bana verdi artık. <laughs> Nasıl oldu amına koyayım?